Kilis'te yaşadığı evi ateşe verip ardından kendini yaralayan kişiyi polis ekipleri ikna etti. Olay Bilal Habeş Mahallesi Şehzade Sokak'taki tek katlı evde meydana geldi. Evinin damına çıkan A D henüz bilinmeyen nedenle sinir krizi geçirip evini ateşe verdi. Kısa sürede büyüyen alevler evin damını sardı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek yangını kısa sürede söndürdü. Bu sırada demir parçası ile kendine zarar veren A D, sağlık ekiplerinin müdahalesini reddetti.
Hey, çekme, kim çekiyor? Çekme arkadaşlar. Kamera yok abi, kamera çekiyor. Baksana. He, yok kimse karışmayacak baba. Ha gidiyor, gidecekler.